Ne kadar da güzel. Aurora, diğer adıyla kuzey ışıkları olarak bilinen bu olay eşsiz bir güzelliğe sahip. Her yıl binlerce insanın bu güzel eşsiz olayı yakalayabilme ümidiyle yollara düştüğünü biliyor muydunuz? Yakalayabilme ümidi diyorum çünkü en iyi gözlemin yapılabildiği bölgeye görülme ihtimalinin en yüksek olduğu tarih aralığında bile gitsek bu olağanüstü manzarayı görmek bir şans meselesidir. Aurora kutupsal ışık demektir. Kuzey enlemlerde bu etki aurora borealis ya da kuzey ışıkları olarak bilinir. Güney enlemlerindeki oluşum aurora australis olarak adlandırılır. Yani güney kutup ışıkları. Bu ışıkların aslında kaynağının güneş olduğunu söyleyebiliriz. Aurora'nın oluşumunun temel nedeni gezegenimizin manyetik alanıdır. Güneş, auroranın oluşumunda hayati bir öneme sahiptir. Güneşin atmosferi atom altı parçacıklarından oluşan hidrojendir. Bu parçacıklar güneşe yakınlığı nedeniyle sürekli olarak kaynar ve çok yüksek hızlara ulaşarak dışarı doğru akar. Bu da güneş fırtınalarına yol açar. Güneş fırtınaları sürekli olarak dünyanın manyetik alanını iterek şeklini değiştirir. Kuzey ışıklarına neden olan diğer ana faktör ise yüklü parçacıklardır. Dünyanın etrafı küçük yüklü parçacıklardan oluşan bir plazma tabakası ile kaplıdır. Yüklü parçacıklar pozitif iyonlar ve elektronlardan oluşuyorlar. Dünyanın doğal manyetik alanında bir araya gelen yüklü parçacıklar belirli bir yönde hareket etmeye başlarlar. Parçacıklar manyetik alan boyunca sıraya dizilmiş bir şekilde yolculuk ederler ve bu dizi spiraller oluşturarak birbirlerine dolanır. Bu minik enerjili parçacıklar kuzey yarımküreye giren manyetik akış boyunca hızlanırlar. Burada gaz atomları ile çarpışırlar ve ışık enerjisine dönüşürler. Güneşten gelen bu yüklü ve enerjik parçacıkların atmosferdeki oksijen ve nitrojen atomları ile çarpışmasıyla oluşuyor. Güneş fırtınaları dünyanın manyetosferlerini iterek güneş parçacıklarının manyetosfere girmesine yol açar. Bu parçacıklar manyetosfere girdikten sonra güneşe doğru hareket ederler. Bazen koşullar uygun olduğunda güneş fırtınasından kaynaklanan basınç birikmesiyle kutuplar arasında bir pilin iki ucu arasındaki voltaj gibi bir elektrik voltajı oluşturur. Bu voltaj on bin volta kadar ulaşabilir. Bu voltaj yükü parçacıkları daha da hızlandırır ve çok sayıda elektron iyonosfer denilen atmosferin üst katmanına doğru itilene kadar alan çizgileri boyunca kuzeyde ve güneyde yoğunlaşarak auroraların olağanüstü manzarasının ortaya çıkmasını sağlarlar.
Peki ya kuzey ışıklarını Türkiye'de neden göremiyoruz? Neden kutup bölgesinde olmamız gerekmekte? Güneş ışınlarıyla dünyaya ulaşan elektronlardan birisini ele alalım. Normal olarak dünyaya ulaştığında onun çekim alanına girip yüzeye erişmesi beklenirken bu elektronla farklı bir şeyler oluyor. Dünyanın manyetik alanı ile karşılaşıyor. Dünyanın manyetik alanı var ve bu manyetik alan sanki bir kalkan gibi güneş rüzgarının doğrudan bize ulaşmasını engelliyor. Yüklü parçacıklar hareket halindeyken manyetik alanla karşılaşırlarsa yön değiştirirler. Bu manyetik alanın yapısına bir bakalım. Dünyanın çevresindeki manyetik alan çizgileri bir mıknatısınki gibi bir manyetik kutuptan diğerine uzanır. Manyetik alan çizgileri manyetik alanın yönünü gösterir ve çizgiler birbirine yaklaştığı bölgelerde manyetik alan daha kuvvetlidir. Uzaydan dünyaya ulaşan yüklü bir parçacık bu alan çizgilerine ulaştığında hem hızına hem de manyetik alanın yönüne dik bir kuvvetin etkisiyle manyetik alan çizgilerinin etrafında dönmeye zorlanır. Manyetik alan yönünde parçacık serbestçe hareket edebilir. Dolayısıyla manyetik alan bu parçacıkları yakaladığında çizgiler boyunca spiral çizerek yol almaya başlarlar. Bu şekilde dünyanın atmosferlerine kutuplara yakın bölgelerde girerler. İki ana formdan söz etmek mümkündür. Birincisi aurora denildiğinde akla ilk gelen dağınık formdur. Diğeri ise en parlak aurora formlarından biri olan perde tipi auroradır. Perde tipi aurora her biri manyetik alan yönünde uzanan paralel ışıklardan oluşur. Bunlar genellikle doğrusal değil, yay şeklinde olur ve insanın başka bir ışık kaynağına ihtiyaç duymadan rahatlıkla kitap okuyabilmesine izin verecek ölçüde parlak olabilir. Aurora genellikle göz alıcı yeşil bir renkte görülür. Ancak bazen kırmızı, mavi ve mor renkte de olabilir. Yüksekliğe bağlı olarak auroranın renginde değişiklikler meydana gelmektedir. Yükseklerde oksijen ağır bastığı için renk daha kırmızı olur. Aşağılara indikçe elektronların çarpışmalarında sıklıklar yaşandığından kırmızı rengin oluşmasına zaman kalmaz. Bundan ötürü de yeşil renk oluşur. Bu muhteşem fenomeni genelde yerkürenin kuzey kutbuna yakın olan bölgelerinde görmek mümkündür. Görülme olasılığı en yüksek olan coğrafi bölge ise İskandinavya, İzlanda, Grönland, Kanada, Alaska ve Kuzey Sibirya'dır. Bu alan manyetik kutbunun çevresinde yaklaşık iki bin beş yüz kilometre çapında bir halkadan oluşur.
Kanada ve İskandinavya bölgelerinde turistik firmalar bu ışıkları görmek isteyen insanlara hizmetler sunmaktadır. Hatta Finlandiya'da bu ışıkları yattığınız yerden izleyebilmeniz için camdan yapılmış iglolar yani Eskimo evleri dahi bulunmaktadır. Şöyle bir dipnot düşmek istiyorum. Aurora çoğunlukla kutuplarda oluşan bir olaydır. Ama güçlü bir manyetik fırtına geçici olarak aurorasal ovali genişlettiğinde nadiren ılıman enlemlerde de görülebilir. Peki sadece bizim gezegenimizde mi oluşmakta bu aurora? Başka gezegenlerde de auroralar oluşuyor mu? Jüpiter ve Satürn her ikisi de dünyadakinden çok daha kuvvetli manyetik alanlara sahiptirler ve her ikisinde de büyük radyasyon kemerleri Hubble Uzay Teleskobu ile iki gezegende de açık olarak gözlendi. Uranüs ve Neptün'de de gözlenen auroralar mevcut. Devasa gaz kütlelerindeki auroralar yeryüzündeki gibi güneş rüzgarı tarafından güçlendirilmiş gibi gözüküyor. Ayrıca Jüpiter'in ayları, özellikle Io, Jüpiter'deki auroranın çok güçlü kaynaklarındandır. Bunlar Io ile Jüpiter arasındaki bağıl hareket nedeniyle dinamo mekanizması tarafından meydana gelen elektrik alan çizgileri boyunca ortaya çıkar. Aktif volkanlara ve iyonosfere sahip Io güçlü bir kaynaktır. Ayrıca akımları radyo dalgaları oluşturur. Io, Europa ve Ganymede'de de Hubble Uzay Teleskobu ile auroralar gözlendi. Bunlar Jüpiter'in manyetik plazma patlaması sonucu uydularının çok ince atmosferinde gerçekleşiyor. SpaceChem Mars Express tarafından on dört Ağustos iki bin dörtte Mars'ta da auroraya rastlanmıştır. Aurora yüz yetmiş yedi derece doğu, elli iki derece güney koordinatlarında Terra Cimmeria'da görüldü. Genişliği otuz kilometre, yerden yüksekliği ise sekiz kilometreydi. Evet, artık bu olayın nasıl meydana geldiğini biliyorsunuz. Neden kutuplarda göründüğünü, renk değişikliklerini ve diğer gezegenlerde de göründüğünü öğrendik. Son olarak dünyanın manyetik tabakası olmasaydı güneşimizden gelen yüklü parçacıklar yerküre üzerindeki yaşama ciddi zararlar verebilirdi. Hatta bazı bilim adamları manyetosferin eksik olması durumunda dünya üzerinde yaşam dahi olmayacağını düşünmenin mümkün olduğunu söylemekte. Bu yüzden her beğeni manyetosfere bir kalp niteliğinde. Eğer videomuzu beğendiyseniz bize destek olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Diğer atacağımız videolardan haberdar olmak isterseniz eğer bildirimleri açabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.